Merhabalar arkadaşlar. Güllerimiz çok güzel bir şekilde açtılar. Ve de ben bunu değerlendirmek istiyorum. Gül şurubu yapacağım. Güllerimi topa, topladım ve de böyle tek tek ayıklıyorum. Ayıkladıktan sonra da ben gül yapraklarımı topladım. Ayıkladım böyle. Şimdi de yıkıyorum. Güllerimi ayıkladım, yıkadım görüldüğü gibi. Şimdi kavanozlarıma dolduracağım. Evet, böyle böyle yeterli olacaktır. Böyle doldurmaya devam edeyim. Videomu kapatayım. Çok uzun olmasın. Sizler de sıkmak istemiyorum. Püf noktalarında yaptıkça söyleyeceğim. beş adet kavanozda doldurdum e, gül yapraklarımı. Şimdi ben bunlara e, limon suyu dökeceğim. Buna iki adet limon sıktım. Şu büyük olana daha organik olması açısından limon suyu dökeceğim. Bir de şuna dökelim. Kapaklarını farklı kapatacağım. Diğer e, kavanozlarıma da çok az az böyle kaşığın ucuyla limon tuzu ilave edeceğim. Biraz şunu az limon e, suyu olduğu için biraz daha ilave edeyim. Ve de şimdi e, su dolduracağım. Temiz su olsun arkadaşlar. Ya hazır su ya kaynatılmış, soğutulmuş su olsun lütfen. Bunun gül suyunun püf noktası bu. Çok az limon tuzu koyacağız. E, limon suyu da bir adet veyahut da bir buçuk adet. Şu büyüklere iki kilogramlıklara ben bir buçuk adet limon suyu koydum. Buna yarım adet oldu. Bunlara da kaşığın ucuyla koydum, çay kaşığının.
Sularını hazırladım, koydum. Buna sadece limon suyu ekledim. Bir buçuk limon suyu. Buna da yarım limon suyu ve de çok az çay kaşığının ucuyla limon tuzu ekledim. Şimdi bunların kapaklarını kapatıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Taze kapak olmasına da gerek yok bence. Ee, ha, buna da ben tarih yazdım. Bir adetine. altıncı ayın üçünde yapıyorum çünkü. Öyle bir tarih yazdım. Belli olsun. Bu gül sularımı ben yirmi gün veya da yirmi bir gün tam güneş alan yere koyacağım. Orada bekleteceğim. Olduğu zaman da hep beraber tekrardan bakacağız nasıl olmuşlar. Kavanozun kapağını şöyle yapınca su akmıyorsa hava almıyordur.